20. Yüzyılın başları, Anadolu toprakları yüzyıllar süren savaşların, işgallerin, yıkımların ardından küller içindedir. Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde halk yorgun, umutlar tükenmiştir. Ama bu toprakların kaderi henüz yazılmamıştır. İşte o anda bir lider çıkar. Mustafa Kemal Atatürk. O sadece bir asker değil, bir vizyonerdir. O, bir milletin yeniden doğabileceğine inanır. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu söz, Türk milletinin kendi kaderini eline almasının başlangıcı olur. 1919'da Samsun'a çıkan bir umut kıvılcımı kısa sürede tüm ülkeye yayılır. Erzurum, Sivas, Ankara, Anadolu'nun her köşesinde halk yeniden örgütlenir, cepheler kurulur. Yoksulluk, açlık, imkansızlık içinde geçen o yıllarda tek bir amaç vardır: bağımsızlık. Sakarya'da, Dumlupınar'da, Afyon'da verilen mücadele sadece bir askeri zafer değil, bir diriliş destanıdır. 1922'de son düşman askerinin Anadolu'yu terk etmesiyle artık yeni bir dönem başlar. Ama zafer sadece silahla kazanılmaz. Gerçek zafer, milletin geleceğini kurmakla olur. 28 Ekim 1923 gecesi Atatürk yakın arkadaşlarıyla Çankaya Köşkü'nde oturmaktadır. Saat ilerlemiştir. Derin bir sessizlik anında o tarihi cümle söylenir. "Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz." O an tarihin yönü değişir. Ertesi gün, yani 29 Ekim 1923'te Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanır. Yapılan oylama ile artık herkesin beklediği karar alınır. Türkiye Devleti'nin yönetim biçimi Cumhuriyettir. Dakikalar sonra tüm Anadolu'ya telgraflar gönderilir. İnsanlar ağlar, bayraklar asılır, toplar atılır. Halk yüzlerce yıl sonra ilk kez kendi kaderine sahip olmanın gururunu yaşar. Artık bu ülkenin bir padişahı yoktur. Artık bu ülkenin sahibi millettir. Cumhuriyet demek, halkın iradesi demektir. Cumhuriyet, eşitliktir, adalettir, fırsattır. Kadınlar artık toplumun her alanında yer alabilir. Eğitim sadece zenginlerin değil, her çocuğun hakkıdır. Fabrikalar, okullar, yollar, üniversiteler kurulur. Harf devrimiyle halk okuma yazma öğrenir. Sanat, bilim, fikir özgürlüğü yeşermeye başlar.
Atatürk bu dönüşümü tek cümlede özetler. Cumhuriyet en büyük eserdir. Çünkü o eser bir liderin değil, bir milletin eseridir. Her 29 Ekim sabahı Türkiye'nin dört bir yanında aynı heyecan yaşanır. Bayraklar pencerelere asılır, çocuklar şiirler okur, marşlar söylenir. O gün sadece bir bayram değil, o gün bir vefa borcudur. Çünkü Cumhuriyet bize miras değil, emanettir. Onu korumak sadece askerle, siyasetle değil, bilgiyle, çalışmayla, adaletle olur. Atatürk, Cumhuriyeti gençlere emanet ederken şunu bilerek söyler. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini ve cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Bugün bizler o emaneti taşıyoruz. Bilimde, sanatta, teknolojide, adalette Cumhuriyeti yaşatmak her birimizin görevidir. 29 Ekim 1923 bir milletin yeniden doğduğu, bir tarihin yeniden yazıldığı gündür. O günün anlamı sadece geçmişte değil, geleceğimizdedir. Çünkü Cumhuriyet bir yönetim biçimi değil, bir yaşam biçimidir. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın 29 Ekim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir.